Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben yani ee, salyangoz akvaryumunun son durumunu konuşacağım sizlerle. Şimdi çok iyi bir şey var. Zaten küçük de bir gördünüz aşağıdan. Yani ilk olarak şeyler söyleyeyim. Benim çıkan ilk yavrular baya güzel büyüdü. Bakın bu ilk yavrulardan bir tanesi. Şu diğeri. İkinci part çıktı. Onlar da büyüdü iyice. Ve şimdi üçüncü partide var. Onlar da dün değil ondan önceki gün çıktılar. Bakın küçük küçükler hepsi daha bir sürü. Gördüğünüz kadarıyla. Şöyle. Bu arada şu salyangozlar ikinci parttakiler birden çoğalmış. Fark ettiyseniz. Bunlar gitmiş filtrenin içine girmiş. Şuranın içinden. Burada bayağı bir kalmışlar. Burada büyümüşler hatta. Ben de onları geri çıkarttım, akvaryuma saldım. Hatta biliyorum hangileri olduğunu. Küçük olan iki tanesi. Bakın bir tanesi bu. Diğeri de hangisi lan? He bu bu. Diğeri de bu. Ee, şimdi ben şeyden korkuyordum bunlar birbirlerini yer diye. Bakın kardeşinin üstünden falan geçiyor. Bir yeme durumu yoktur ama. Vatoz'da bura aldım ki ne orada çok bitki vardı. Yerde yani yer yoktu gezecek. Bir de bu salyangoz gene yumurtluyor ya. Bu yumurtluyor arkadaşlar. Tamam. Bu kendi yumurtasına bir şey etmiyor. Elleşmiyor kendi yumurtasına. Yumurtlayacağı zaman gidiyor diğer salyangozun yumurtalarını düşürüyor. Ben gittim erkeğe buradan aldım. Salyangozlar dinlensin diye. Diğer akvaryuma attım. Şimdi birazdan onu da göstereceğim. Ama e, yani bu yavrularımız baya baya iyi çıktı. Hepsini büyütürsek ne ala. Bu camları ne zamandır silmiyorum bu arada. Gece ışıkları kapatıyorum. Bu arkadaşımız löpür löpür yok ediyor. Arka cam full yosundu. Hiç kalmadı. Abi bu arkadaşımız löpür löpür götürüyor hepsini. İyi ya, hademe gibi aynı. Okul hademesi gibi aynı.
Ben buradan bu dişi yumurtlayınca bu ikisini diğer akvaryuma atacaktım dinlensinler diye. Biraz yani böyle üç dört gün erkekle uzak dursunlar çünkü çok fazla çıkış var. Fark ettim bunlar yorgun düşüyor. Yavaş hareket etmeye başladı. Hele ki şu yaşlı olan iki yaşında bir şey. Yani iki yaşında değil ya. Bir yaş, bir, bir yaşına yakın yaşı var. on, on iki, on, on aylık olması lazım. Tam on aylık. Ee, o çok yavaşlamaya başladı. O yüzden onu buradan aldım. Lan ne yapıyorsun? Arkadaşlar yavru hızlı çıktı. Her neyse. Ya buranın durumu böyle. Bunları da bunun içine koydum ki yavrular içine girsin. Yani akıntıda çok akıntı olunca rahatsız olurlar diye içine girsinler dedim. Hayvanlar gitmiş akıntının altında duruyor. Yani ben bir şey demiyorum artık. Bu arada hortumdaki yumurta çıktı ha. Bu yavrular hepsi hortumdakinden çıktı. Şuradaki yumurtalar, buradaki yumurtaların hepsini düşürdü. Aa bu eşek. Diğerinde bir şey yok, sorun yok. Bu geliyor hepsini düşürüyor. Şu yumurtanın kabını açayım. Şöyle dört tane yumurta var burada. Ama şunu atacağım galiba. Çünkü çok fazla durdu burada. Geçen videoda çıkaracağım demiştim. Belki dedim çıkar dedim. Bu sefer bakacağım, boş da atarım abi bu sefer. Çıkmış gibi duruyorlar ama bir tane bile yumurta yok. Ee, bu düşmeden önce bu gitmiş üstünden çıkmış gezmiş. Üstünde gezmiş hepsinin. Ben ne diyeceğim bilmiyorum ki yani. Bakın jeli var içinde hala. Var gibi ya. Son çare yani. Ne zamandır bakıyorum var gibi var gibi duruyor. Ama yoktur yani. Attım ha. Aa bunu attım. İçinde bir şey yoktur yani. Şunu sürekli daha yemek. Her neyse. Bir dakika, hangisiydi o? Ha. Bunu da dün aldım. Yine düşürmüşler bunu da. Anda beş yek düşürmüş yumurtlamadan önce.
Tam da bu yirmi dokuzunda çıkmıştı ayın yirmi dokuzunda. Ben bu yumurtadan yavruların çıkmasını bekliyordum açıkçası. Bu dolu mu boş mu hiç bakmadım. Merak etmedim aslında bunu ya. Çünkü bakın fos duruyor biraz. O yüzden şimdi sizle birlikte bakalım, hiç bakmamıştım yani. Bakın bakma tekniğini göstereceğim. Böyle ucu, ucu sivri bir şey alın. Maket bıçağı alayım ben size göstermek için. Bir dakika. Şöyle bir ucu sivri bir şey alacaksınız. Bunu böyle bir tane yumurtanın dış zarını bulanık gösteriyor, netlemiyor kameraya. Heh. Dış zarını böyle bıçakla küçük küçük oynayacaksınız. Dışını böyle çıkaracaksınız. Sonra bunu da içine hesaplayıp dışarı dışarı çıkaracaksınız içinde bir şey varsa. Bunda bir şey göremedim, niye bilmiyorum. Bir de buna bakalım. Şurası daha bir iyi duruyor. Yoktur arkadaşlar. Mukus var içinde, sümük yani. Ama kendisi çıkmıyor. Hiç bilmiyorum neden yani. Suya düştüler diye mi çıkmıyorlar acaba? Aa, bunun da günü geldi aslında. Hatta bununkisi bugün galiba. Şunu açıp bakalım. Yok ya, bunda çok var. Bunda varmış evet. Bunun az az kalmış. dört beş günü var diyebilirim ben ona. En fazla. Buna da yanlışlıkla şuradayken şey değmişti. Şunun ucu. Onda düşmedi. Baya bir hafta falan durdu. Sonra bu yumurtlayacak diye gitti. Bunların üstüne çıktı. Eşek işte. Burayı boşaltıyor. Bu yumurtluyor. Bu gidiyor yumurtlayacak diye bura, bu yumurtaları düşürüyor. Geliyor buraya yumurtluyor. Gidiyor şu oraya yumurtluyor. Bakın hortumdaki bu, bu, bu bunun yumurtası. Bunlar da düşenlerin hepsi de bunun yumurtası. Yaşlı olan bu yeni başladığı için yumurtlamaya çok fazla yumurtluyor. Arkadaki ya, yani o kadar genç olmayan damızlık da o kadar çok yumurtlamıyor.
Bunda bakayım. Bence var bunda ya. Ya bunda da var. Ben buna da karışmıyorum hiç. Bunlara hiç karışmayalım şimdilik. Bakın nasıl da çok çıkmış yumurtalar. Görüyorsunuz değil mi? Bu arada şu an kavanozun kapağını kapatıyorum. O yüzden kamerayı bıraktım. Siz de yavruyu görmüş olun diye. Buranın son durumu bu yani. Söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Bence şu arkadaki yumurtada, hortumdakinde biraz daha var ya. Bir bu kadar daha var altında. Tek üsttekiler çıkmış, alttakiler daha dop dolu. Yani çıkan yoktur alttakilerde. Ya alttakiler boştur normal. Bilen varsa yazsın. Yani hepsi aynı anda mı çıkıyor? Ondan tam emin değilim. Bence aynı anda çıkıyorlar. Bilmiyorum yani. Vaziyet bu. Şimdi diğer akvaryuma edelim. Diğer salyangozu göstereyim size. Gitmişken oraya gübresini de verelim. Bu arada gübreyi ben almadım ya. Birisi bana verdi, şu kadar sıktı içine. Ben de içine su doldurdum. Öyle veriyorum. Şimdi gidelim. Mevzu bu. Bunu buraya aldım. Bu arada bayağı böyle büyük, avucum kadar bir tane salyangoz. Bakın siz düşünün. Benim elim bayağı büyük. elli santimlik akvaryumda böyle duruyor elim. Salyangoz da yani böyle avucumun şurası bu kadar bir şey. Büyük bir elim. Bitkiler büyüdü. Buraya gelmişken söyleyeyim. Şu sermaşık köklendi. Şunlar zaten vaziyet normal. Bu aynı ya. Hep büyüyor bu. Işık parlıyor diye kapattım yani. Bakın şöyle şey yapıyor kameraya. Hoşuma gitmiyor. Şimdi ben bunu açayım da. Bir dakika. Aa, sıvı gübre dedikleri bu. Ama bu. Şimdi bunu şuraya alayım. Bu camın kaplanın üstüne koydum. Bir şey olmadı inşallah. Bu tam sıvı gübre olmadığı için biraz fazla döküyorum. Şöyle ortaya birazcık da.
Şöyle bas bas çekiyorum. Sonra ne kadar döktüysem o kadar geri alıyorum. Aha düştü içine. <laughs> Neyse. Bu da sonuncuydu. Başka da dökmüyorum ben. Yani gerek yok daha fazlasına. Balıklarınıza yazık etmeyin. Bitkiler de o kadarını zaten kullanamıyor. Kazak bağıracağım bunu. Belki bugün cuma, pazar günü. Pardon, pazar günü evet. Salı, salı çarş, çarşamba günü falan salacağım geri. Saldığım günle video çekerim belki. Belli olmaz. Söyleyeceklerim bu kadardı ama ne olsa işte ya, bitti video. Anladınız değil mi? Vatoz büyüdü. Gelmişken bunu da söyleyeyim. Biraz büyüdü yani. Bir santim büyümedi de boy attı buraya gelince. İyi çalışıyor kaç gündür. Bakın tek tek yosun lekeleri kalmış arka camda ama yosun yoktur. Sağ sol camlarda da bir şey yoktur. Bu arkadaş sayesinde. Salyangozlar yaptığını sanmıyorum çok fazla. Yosunu vatoz yiyordu. Baya baya iyi bir yumurta da. Baya hem de. Nasıl göstereceğim bilmiyorum. Bir dakika. Tripodu getireyim. Yani tripod değil de. Telefon arasına sıkıştırıyorum. Koyuyorum işte. Şöyle. Gösterebilirsem. Biraz izlersiniz yumurtlamasını. Bir dakika. Bu harcamadan gözükmüyor. Kusura bakmayın. Bu kadar işte yani. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.